Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni sezon, yeni ranklarla, solo ranklarla beraberiz. Sağ altta canım chatim sizlerle beraber olacak. Main hesabındayım. Kanal haritasındayız. Ee, bronz beşim. Evet, yanlış duymadın. Ee, umursamazca rank atıyorum. Güzel maçları aktarıyorum. Serisinin bir tanesiyle daha karşınızdayız. Nasılsınız YouTube? Yorumlara yaz abi iyiyim, sen nasılsın diyenlere ben de iyiyim dedim şimdiden. Böyle mi olur? Denere oynayalım mı? Bak bu haritada da aslında bir deneyebiliriz ya chat. Bir de bak glasiyerimiz de var hem. Bir deneyelim bakalım ya. Şimdi ben bir düşüneyim nereye atabilirim. Agalar sorun şurada, dışarıdan bakılan açılarda nereye atabileceğimi kestiremiyorum. Problem burada. Ama adam Aruni almış. Aruni ile belki kombolayabiliriz. Deneyelim mi?
Secure the bomb.
Onlar bir setup'ını yapsın. Sonra ben elimden geldiği kadar yapacağım. Bir tane kopu, kopi camını atabiliriz aslında. Aruni nereye atıyorsun kral? Çok iyi. Biraz yukarıda oldu gibi ama şöyle yaparsam
Five seconds and counting.
çok iyisin.
Bomb locations are secure.
Tamamdır. Burada güzel. Beyefendi bu olmayacak gibi. Çünkü diğer camdan da gözükecek zaten bu. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Şuradan buraya kadar götürürsek bu işimizi görür. Hatta üstüne bir de şöyle yaparsak. Ah ah ah. Dur lan. Setup'la uğraşırken. Aa, o ne? Biz setup'la uğraşana kadar oho beş yıl geçti. Adamın kafaya çarptı, ona kaçtı. Abi operatörde olabildiğince hızlı davranmamız lazım. Yani böyle zıng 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 ya Legion'ın attığı yerlere falan atacağız. Öyle kombolayacağız. Ya da böyle side'ı komple A falan örmemiz lazım.
İşte Moskovic onu deniyorum. Ama o olmuyor yani. Nasıl yapabilirim ki? Ya elemanlar Thatcher aldı. Maverick banladık. Belki bu sefer Thermite banlanabilir. Bandit trick yapabilirim. Alt kattan daha demin knock geldi. Ona bir şeyler yapabiliriz. Çok fazla drone safe yapılıyor. Solis oynayabiliriz. Neden olmasın? Olabilir. Ama Ace satılacak. Bandit açık. Thatcher yine alacaklar. Abi biz bir banditimizi alalım ya. Deneri'yi rafa kaldırdım gibi ya. Yok ya, Denari kapadım Denari'yi. İşte kedili P C olabilir ama dediğim ya şöyle. Denari'yi aldım ya. Bütün takımın ona göre bir kompozisyon yapması lazım. Bence. Ya bütün takımın mı? Evet, bütün takımın. O karakter etrafında çeşitlenecek ama o karaktere yönelik de bir setup ne kadar mantıklı bilemiyorum. Biraz zor ya, operatörü oynaması biraz zor. Ben gözükmeyeyim. Burada durursak gözükmeyiz. Burayı alttan açmaları lazım. Bize mute lazımdı bu round.
Op four located a bomb. Ten seconds to insert.
<clears throat> Eyvallah kral.
Bomb located by Op four.
Ace atılacak abi. O yüzden olabildiğince trick yapmaya çalışacağım. Hibana al- alıp atacaklarını düşünmüyorum buraya. Önce sağ tarafa atar diye tahmin ediyorum. Buradan birisi gelip dronları engellese aslında. Bro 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 bro. Oğlum ya. Ya o kadar belli ki şunu yapacağı ya. Bak o kadar belli ki dedim. Dedim biri gelip vuracak beni. Ah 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 ah. Ah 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 ah. Keşke orada bari bir Melisa olsaydı.
Op four last stop standing.
Neyse bir şekilde alıyoruz round'u. Bu çara buff lazım. Öyle bir buff gelebilir E M P'den. Yok ya. Buff değil de işte düşüneceğiz. Çok zor meta'ya oturacak bir operatör bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani Pulse'dur, Jink, bunlar daha çok meta'ya oturur gibi hissettiriyor. Baksana. Reaper'ı var.
Eğer gelip beni korusalardı orada du- duvarı açtırtmazdım. Atlamadı mı lan içeri?
Green, green. Top green. Top.
Op four eliminated. Mission successful.
Yok Göktürk Kral. Bak ne güzel abi. Adam bana ne dedi? Sorry bandit my bad diyor. Canın sağ olsun kral, ne diyeyim ki? Round gitmez, gitseydi sizin ben ta falan filan diye böyle. Neyse ki round'u aldık yani. Burada bir şey yapılabilir mi? Yani yine maksimum camların altına atılabilir ama ne kadar mantıklı işte. Ya da böyle sayda harbiden ağ öreceksin ya da koridora falan. Kafa karıştıracaksın yani. Zıng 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 atıp gideceksin. Çok zor ya. YouTube Premium peşinde, evet.
Secure the bomb.
Dur bakalım, deneyelim.
Op four has located. Plan your defenses accordingly.
Ne oluyor oğlum?
Ten seconds to insertion. Ten seconds and counting. Op four has located the bomb. Be ready for hostile action.
Tamam, ne diyorsun bu setup'a? Bir tık oldu gibi ha. Daha tatlı oldu gibi sanki. Yani belki buradan da stairs'a falan atsak güzel de olabilirdi ama olsun. Aynen aynen.
Op four last stop standing.
Güzel. Nice.
Op four eliminated. Mission successful.
Hiç oraya gerek kalmadan round bitti. İşte Mute, Mute'un banlandığı evrende falan da mesela ya da ya en mantıklısı hatch'lere atmak geliyor. Böyle Oregon'da falan hatch'e atacaksın. Başka nerede var öyle? Kafe haritasında hatch'e atacaksın. Anladın mı? Arena atacaksın, bir de bunu atacaksın. Atacaksın atacaksın. Bir de mute alacaksın. Merdivenden bir şey gelemeyecek. Ne oldu Nezarhan? Ancak öyle bir şeyler yapılabilir gibi hissettiriyor. Yoksa yok yani. Burada kale oynuyoruz. Biliyorsunuz. Aurora alındı. Alalım bakın. Belki Slash de alabiliriz. Av gibi pusup gidip özellik atman lazım. Yoksa ne Twitch ne Brava ne Flores gelir.
Use your drone to locate a bomb.
Yani bir de o da var yani. Twitch'tir, Brava'dır bunlar geliyor. Ne oldu? Yani bu anlamda da biraz sıkıntı. Hard Breach alan yok. Hard Breach yoksa kale almamızın da mantığı yok.
Guys, take a breach.
Al.
Take a breach.
Al kanka sen al. Sen al. Allah siz bildiği gibi yapsın ya.
Ten seconds. Five seconds to go.
Thanks, mate.
You must locate and defuse the bomb.
O duvarı açamazsak reportladım kanka sizi. Velev ki o kapıyı açamayalım o duvara. They have bandit bandit trick.
You have located a bomb.
Yeah, yeah, wait, wait. We push now. Wait.
The defuser is no longer in your
Helal lan takım.
Op four last stop standing. The defuser is now secured.
Alır mı bize de kill? Nice.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Bak yaptıkları taktiği anlatayım. Rora'yla sağdaki koridor kapısını kapatıyor. Ash'le duvarın oraya charge atıyor. Sonra Blitz'le koşuyor. Bandit orada trick yapma şeyine giriyor, psikolojisine. Daha demin Ash'in gelip beni öldürdüğü senaryoda bizim takım bunu üç kişiyle beraber yapıyor chat. Tek başına yapmıyor. Ne kadar da mantıklı, güzel değil mi? Takımca bir push.
Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava konuşuyor.
<laughs> Ya oğlum ya. Ya YouTube'a giden maçta niye böyle şeyler yapıyorsun? Allah Allah. Abi normal sorular ne zaman açılacak diyen var. Efendim? E, pardon. Kanka açık serverlar ama yine de sen bilirsin.
We need to locate a bomb.
Ya ya sorun yok. İstediğin gibi atabilirsin ya. Problem değil. <clears throat> Nasıl açık abi? Girdim yok.
Your drone has found a bomb.
Goodbye D P I kullanıyorsan kapat kral. Ondan girmiyor olabilir. Aynen öyle, kedili P C çok iyi dedin. Hmm, kayıt var yalnız. Kanka ben Maverick oynamak istiyorum ya. Uğraşamam şahsen.
Ten seconds to go. Five seconds before insertion.
Ne oldu? Çevirdiniz aslanlar.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Mute var ama. Vardır bir bildiği. Değil mi chat?
Varmış bir bildiği. Aynen, gördün mü? I'm calling.
Activating. Throwing stun.
I'm calling again.
Activating override.
Ah be, inside, in server, kite in server.
I'm coming, I'm coming, I'm coming.
Kite server top red. Nice, last top red.
Four last operator standing.
Nice, good job. Bir şey diyeceğim. İkinci alarm sesini...
Damn, you're so good.
Nice, nice, good job. İkinci ee, alarm sesini chat siz yaptınız değil mi? Sevgili YouTube, güzel tatlı bir maçtı. Elimizden geleni yaptık. Denari ile neler yapılabilir onları konuştuk. Umuyorum beş kişi girdiğimizde bir şeyler yaparız. Ee, yayındayken chat böyle arada sırada şakacıklar, tatlı sesler atabilir. Şimdiden alışmanızı öneriyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Copper dört olarak yoluma devam ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili YouTube. Bir sonraki rank videolarında görüşürüz. Bay bay.